Bir şekilde eğer siyaset yapacaksanız bu insanları çevrenizde tutmanız lazım. Yani güneş sistemi gibi. Hani çok içinize almayacaksınız. Onlar sizin politikanıza karakterini vermeyecek. Fakat savrulmalarına da engel olacaksınız. Yani bir şekilde orada tutacaksınız. Ve bu insanların oynayabileceği roller var aslında. Ve bu rol muhalefetin ajandasından da bağımsız olmak zorunda değil. Yani Muharrem İnce bugün ben mesela kayyum meselesine dikkat etmiştim. Bu üç ile kayyum atandığı zaman ilk tepkiyi Muharrem Bey e vermişti ve o bir ulusal güvenlik meselesinden çıkıp kamusal subjektif tartışmaya dönüşmüştü. Yani Muharrem Bey'in aslında o temsil ettiği, kendisi öyle midir değil midir o konuyu bir tarafa bırakıyorum ama temsilcisi olduğu, e, ...ekol o gözüküyor, ulusalcı kemalizm gibi gözüküyor. E, mesela o tip durumlarda verdiği tepkileri çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Yani Muharrem İnce'nin Türk siyasetinde halen daha oynayabileceği bir rol var. Ve bu rol illaki bir hareket üzerinden ya da parti üzerinden olmak zorunda değil. Muhalefet bile onun içerisinde, e, muhalefete rengini vermeden... Fakat e, muhalefetten de çok uzaklaşmadan bir noktada konumlanabilirse Muharrem Bey bazı noktalarda yapıcı rol oynayabilir. Mesela CHP ile, ulusalcılarla, kemalistlerle Kürtler arasındaki ilişkiyi aslında sağlayabilir. Ya da geleneksel seçmenle arasındaki ilişkiyi bazı noktalarda sağlayabilir. E, bu rolü oynatmak lazım Muharrem Bey'e. Yani bu, bu şekilde kullanmak lazım. Şimdi futbol takımlarından örnek verirsek bazen e, bazı oyuncular... E, Ana takıma gir, giremeyebilirler. Yani i̇lk 11'i almayabilirsiniz. Fakat o oyuncular kriz anlarında çok sadece belli bir misyon için sahaya sürülür ve onu da hakkıyla yerine getirebilir. Ee, dolayısıyla ben böyle bir rolü oynamasının daha iyi Burada... olduğunu düşünüyorum.